Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Young. Bugün sizlerle Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün Alucard kahramanını aldım. Solo girdim. Umarım güzel ve keyifli bir maç olur. Şuradan bir ormancı Alucard oynayalım. Rakip ormancı kim? Karina, güzel. Rakipte 3 büyücü, 4 büyü hasarı var ya rakipte. Biraz zorlayacak. Yani büyücünece girmek şart. Şuraya bir seri vuralım. Seri keselim burayı. Umarım keserim. Kanka şuraya bir seri alayım. Kimse gelmeden. Şu an ses bakta herhalde. Tam bilmiyorum ama. Umarım videoda bakta değildir ses. Bir bakayım midde Odette Johnson. Şu an şurayı da almam lazım. Adamlar gelmeden. Rakip ormana da dönelim bu arada. Oo kardeşim Karina da gelmiş. Güzel, adamın ormanını çaldık. Devam et bana, devam et. Devam et kanka. Öldüm sen bu arada bak. Dedim sana öldün. Yavaşladım şu an. Çünkü Mia vardı yanımda. Güzel, orada Karina çıkartmamız güzel oldu. Şuradan devam. Şuradan devam edelim. Şu an Karina güzel, biraz fark attık. O Mia kardeşimiz de buradaymış, güzel. Açılsın, ona da oynarız. Helal, güzel. Zilon'u çekti, görmedim orada. Şuradan vur biraz şey kasayım. O Karina geldi, güzel. Ormana gelecek kanka, gel. Gel gel gel, bak o burada bak. Helal olsun. Güzel, adamın ormanını da keselim bir yandan. Adam ormanla girmesin. Şu Mia'ya oynayacak. Gene bizim Zilong dedim ve oynadı. Bekle biraz açılsın. Kanka onu da alırım.
Güzel abi. Çok güzel gidiyoruz şu an. Şuna seri yok. Johnson geldi geri. Johnson Reis geldi. Odette'le birlikte. 4 leveller. Şunu bir alayım.
Thank you.
Kanka yukarı gidiyor. Yukarı yukarı. Yukarı gidiyor. Yukarı kule gidiyor. O kuleyi aldı mı? Neredesin bu arada? Güzel kaçtı. Çek onu Franco. Helal. Helalsin. Keşke kili bana bıraksaydın kanka. Güzel olurdu. Kanka buna girmemiz yok mu? Şuna bir seri girelim. Sonra mid'e gidelim.
Your team destroyed a turret.
Umarım adamlar gelmez ve çalmaz. Güzel abi, devam. Şu an geliyorum. Kaçın benden. Kanka alta gidelim. Bak şura var ya, şura. Saldır abi, geliyoruz. Selamünaleyküm. Çok güzel. Aha, Karina burada var. Çok güzel abi, devam.
Your team destroyed a turret.
Devam et kanka, geldim. Aha Odette buradaymış. Bak bak beleşkil. Kule altına kaçıyor direkt bak. Yok kaçmadı. Aman gitti. Johnson burada kanka, beleşkil. Atlayamayacağım. Çünkü adam kule altı gitti. Aha Mia burada. O da ulti attı. Araba geliyor. O araba geldi, çok güzel. Ve bizimkiler öldü. Geri çık be kanka, geri. Şu an oraya dalsam ben de öleceğim. O yüzden girmeyeceğim. Şu an şurayı dağıtmamız lazım. Ben çok yavaşladım. Tut tut onu, tut tut. Tut bunu, tut tut tut. Tut bunu da alırız, tut. Güzel abi, kuleyi de aldık. Kuleyi ben takladım ki.
Bizim Layla güzel. Layla biraz benden fazla kasmış. Şu mavi mi gireyim? Ben red'i almıyorum ya. Red'i almam lazım ama. Şu an biraz kill kovalayacağım. Ben de şuna red'e gideyim. Aynen şu an TF yok, red'e gideyim. Güzel, adamlara fark atmışız, güzel. Şu an video durup kanalıma abone olup ve video bir like atarsanız çok sevinirim. Kanka şunu bir seri alayım. Güzel. Kaplumbağa girelim. Kaplumbağa girelim diyeceğim de valeyi sıkıştırdılar bu sefer. Aynen gel Odette, neredesin kanka sen? Çok kaçıyorum bak. Kanka kill çalıyorsun. Cidden kill çalıyorsun. 6 asistim var. Hepsini Zilong çalıyor. Şuradan devam. Aldı onu ya. Gitmeye gerek yok zaten. Şuradan devam. Mia burada olabilir. Aa, bu sefer öldü. Bu sefer öldü. Kendi kendine öldü. Ama bunlar kaçıyor. Şuradan kuleyi yıkalım kanka. Devam etmeyelim. Odette ulti olabilir. Şurada bekleyelim. Belki adamlar gelir. Mia orada. Hadi Odette yansın, gelin.
Wait.
Tamam.
Okay.
Adam bekliyor. Aha yukarıdalar. Bak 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 bak. Hemen kill alıp nasıl kaçıyor bak. Helal. Kanka devam. Geldik oraya geldik. Odette var. Odette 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 kanka Odette. Hücum. Odette. Bitirdi bizi Odette. Aldınız kanka orayı. Ölme be Franco. Zilong toplar orayı. Zilong çek onu. O da öldü. Yok kaçtı. Helal olsun. Şuradan çık. Şuradan çık çık çık. Yok red'i aldı o ya. Layla red'i aldı.
Güzel oyun aldığı kill kadar asistim var ya. Kill çaldı. Geldim kanka, geldim, bekleyin beni, geliyorum. Bak mavi mi alma, bak çık oradan çık. Bak o mavi alma. Kanka o mavi alma, o mavi benim. Ay pençeye basamadım ki. Neyse yapacak bir şey yok. Belki rakipte vardır. Ona gideriz. Yok rakipte de yok. Karine almış. Şuradan Karine gidelim. Çok güzel. Aha Odette var burada. Odette kanka selam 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 sana Odette. Ah be Franco. Kanka böldü öldü tamam. Helal olsun.
Ult is not ready.
7 kill 10 asist 1 ölüm. Vay be.
Okay.
Kanka bu çek Franco'nu. Alayım onu çek. Neyse sorun değil.
Sorry.
Tamam kanka sorun değil.
Okay.
Şimdi Franco çeker birini. Aziz'in Lord geliyor, çok güzel. O güzel ulti atacak o. Öldü. Oraya dalarım da. Franco Reis. Bak adam geliyor. Bu sefer Odette'i içine almadı.
Has slain Lord. Has been slain. Team destroyed a turret.
Aldım onu, aldım aldım kanka tamam. Ölmedi mi o? Kanka o killleri de çalmazsınız değil mi? Kanka ben öldüm, ben öldüm. Ölmedim tamam. Şuradan cam basayım. Canım yok çünkü bu adamlar çok kill çalıyor.
Kanka dur. Şurayı da alayım, güzel. 12 asist ne be?
Your team
Harbiden rekor kırdık. 12 asist.
You destroyed a turret. Killing
Onu aldım, çok güzel abi.
Your team destroyed a turret.
Kanka çek birini.
Double kill.
Oo, öldü. O kill bende mi kaldı görmedim. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.